Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Hüseyin Dursun ismim. Endeks Kimya'da genel müdür olarak çalışıyorum. 8 yıldır da bünyedeyim.
Firmanız hakkında bilgi alabilir miyiz?
Endeks Kimya, Ender Grup bünyesinde bulunan bir üretim firması. 2007 Nisan ayından beri sektörün içerisindeyiz. Temizlik ve kozmetik ürünleri üretiyoruz. 48 ülkeye de ihracat yapıyoruz şu anda halihazırda. Aynı zamanda da özel markalı ürünleri de üretiyoruz. Sektörde lider olan firmalara hizmet vermeye çalışıyoruz.
Ürünleriniz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Ürünlerimiz temizlik ve kozmetik alanında hizmet veriyoruz. 150 SKU ürün çeşidimiz bulunmakta. Kişisel bakım ürünleri aynı zamanda, el sabunları, bulaşık deterjanları, bulaşık makinesi grubu, çamaşır makinesi grubu, bütün genel temizleyici grubu, korozif gruplar, çözücü gruplar tamamını üretiyoruz.
Yerli Market Haftası etkinliğine katılım gösteriyorsunuz. Bu etkinlik hakkındaki düşünceleriniz nelerdir sizin?
Ben çok önemli bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Yerel marketlerle yerel üreticilerin buluşması hakikaten bizim için çok önemli. Sanayicilerin ve marketçilerin aynı ortamda bulunması iş geliştirme açısından ve işlevsellik açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii marketlerimizin yerel üreticilerin neler yapabildiği ile ilgili, neler üretebildiğimizle alakalı portföyümüzün tamamını sunabilme açısından da bir standımızın olacak olması da ayrıca bir hoş tarafı organizasyonun. Tabii orada birebir görüşmelerde de daha detaylı bilgiler aktaracağız değerli yerel marketçilerimize. İnşallah hayırlısı olur.